Gelmiş buraya oturmuş buraya kadar. Tövbe estağfurullah.
Ali Bey, buyurun.
Sanki biz erkeğiz o kadar.
Hoş geldiniz Ali Bey. Buyurun. Buyurun. Caroline Hanım hamileliğinin ikinci ayını doldurmak üzere. Muayenesini yaptım. Gayet iyi, her şey normal. Her ay kontrole gelecek, takibini yapacağız.
Tamam, anladım.
Her şey normal görünüyor. Aksini düşünmeniz için bir sebep yok. İçinizi ferah tutun.
Peki, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Caroline? Caroline, iyi misin?
Merak etme. Sence gidi. Bebek yüzün. Sen merak etti beni. Korktu benim için.
Evet, evet tabii, tabii.
Ben biraz dinlenmek istiyor. Yoruldu ben.
Caroline. Gel yukarıda yat. Hadi. Hadi. Kay biraz.
Sen üzülme artık Ali. Bebek bizi uğur getirecek. Her şey güzel olacak. Sen de, ben de yoruldu. Bize huzur lazım biraz. Bu senin çocuk. Sen yalnız değil. Ben varım, bebek var.
Günaydın kızım.
Günaydın anne, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu anne, konuştun mu?
Berin çıktı mı?
Çıktı çıktı. Ne oldu? Konuştun mu ebeyle?
Konuştum konuştum.
Ne dedi?
Birkaç gün bekleyiverin dedi. Kendini iyice toplayıversin. Ondan sonra hallediverelim bu işi dedi. Öyle dedi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.